Herkese yeniden merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video yayınlayamıyordum. Biliyorsunuz ülkemizde bir felaket yaşandı. Ben de bu felaketin ortasındaydım açıkçası. Taşınma işlerim biraz uzun sürdü. Biliyorsunuz yalnız değilim. Birçok cana annelik ediyorum. Onlara hem de kendime güvenli bir yer bulmam hiç kolay olmadı açıkçası. Şu an onlar da ben de güvendeyiz. Ama yine de hiçbir acı unutulmuyor. Bir türlü toparlanamadık. Çok zor bir süreç yaşadık diyebilirim. Ölenlere rahmet, kalanlara başsağlığı diliyorum. Artık yayınlarıma yeniden başladım. Nisan 2023 Aslan Burcu diyorum. Her zaman olduğu gibi falınıza geçmeden hemen önce melek destemden ve evrensel enerji destemden niyetinize kartlar seçeceğim. Aslan ve yükselen aslan niyetiyle şöyle bir kartlarımı karmak istiyorum. Melekler neyi bilmeni istiyorlar diyelim. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Hemen şöyle niyetine destemden bir kart seçeceğim. Bir tane de Nisan 2023 niyetine evrensel enerji destemden kart seçmek istiyorum. Aslan ve yükselen aslan niyetiyle evren sana ne söylemek ister? Hemen şöyle kartını kardım ve bir tane seçiyorum niyetine sevgili dostum. İlk olarak hemen meleklerin sana gönderdiği mesaja bir bakalım. Melekler Nisan ayı niyetine yeryüzü meleği kartını gönderiyor. Sen yeryüzüne sevgiyi öğretmek için gelmiş bir ışık işçisisin diyor melekler. Bu kart size yaşam amacınızla ilgili sorularınıza karşılık olarak gelir. Burada sevgili dostlarım cevap şudur. Sevgiyi öğret. Bu görevi merkezlenmiş, huzurlu ve sevgi doluyken yerine getirebilirsin. Çünkü ancak o zaman ilahi huzurun rol modeli olursun. Başkalarını olumlu yönde etkilemek amacıyla tek kelime etmenize, kitap yazmanıza veya şifacı olarak çalışmanıza gerek yoktur. Sadece başkalarıyla etkileşimlerinizde sevecen, merhametli olmanız gerekir. Huzurlu olanlar yeryüzünde ilahi sevginin ifadesi olan huzuru öğretirler. Bu kartı aynı zamanda başkalarından farklı veya ait olmadığınızı hissetmek anlamına gelen yabancılaşma sorunlarıyla başa çıkmanıza yardım etmek için de almış olabilirsiniz.
Bir yeryüzü meleği olarak bu sizin ilk insan enkarnasyonlarınızdan biri olabilir. Asla gerçek anlamda yalnız olmadığınızdan endişelenmeyin. Melekler her zaman yanınızda, sizi olduğunuz gibi seviyor, koşulsuz kabul ediyor ve yönlendiriyorlar. Aranızda yaşayan, sizinkine benzer geçmiş ve deneyimlere sahip başka yeryüzü melekleri de var sevgili dostlarım. Koruyucu meleklerinizden sizi benzer görüşte arkadaşlarla ilişkiye geçirmeleri için bir istekte bulunabilirsiniz. Bu aslında bir yandan da şu dönemde özellikle çevrenizden biraz kendinizi uzaklaştırmaya çalıştığınızı, yani çevrenizdeki kişileri zaman zaman anlamsız bulduğunuzu da sizlere söylüyor. İnsanlar sizi farklı görüyor olabilirler ya da siz öyle olduğunu düşünebilirsiniz. Kendinize ait olamama duygusunda hissedebilirsiniz. Bu yüzden meleklerinizden de yardım talep edebilirsiniz. Ama işin ucunda sevgiyi öğretmek için gelmiş olduğunuzda aşikar. O yüzden burada bu dönemde asıl yapmanız gereken şey iletişiminizde hiç olmadığınız kadar daha şefkatli, daha duyarlı ve daha merhametli yaklaşmanız gerekiyor mesajı geliyor aslında sizlere. Hemen şöyle evrensel enerji desteme de bir bakmak istiyorum. Evren size mücadele, hırs, öfke, savaşmak, yoğun tutku, cinsellik, libido artışı, eril enerji kartını gönderiyor. Demek ki Nisan ayı sizin için daha hırslı, biraz daha öfkeli, mücadele dolu geçebilir. Ayrıca eril enerjinizin arttığını da burada söylemek mümkün. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim ama öfkeyle oturup, öfkeyle kalkıp zararla oturmamakta da fayda var. Tabii ki mücadelenizden vazgeçmeyin. Hırs iyidir ama dozunda iyidir. O yüzden yine de dediğim gibi biraz daha duygusal yanlarınızı Nisan ayında ortaya çıkarmak sizlerin hayrına olacaktır diyorum. Hemen şöyle hazırsanız fincanınıza bir bakalım. Aslan ve yükselen aslan niyetiyle neyse halin çıksın falında diyorum. Evet, dilersen hemen sen de şöyle fincanına bir göz gezdirebilirsin ve tabii ki ben de senin için yorumlamak istiyorum. Bakalım fincanında neler var sevgili Aslan Burcu dostum. İçinde böyle tatsız bir huzursuzluk var. Bakar mısın? Şurası şöyle kalp gibi olmuş ve kabarmış. Bu ara ilişkinde bir sorun yaşayabilirsin. Ebeveynlerinle bir sorun yaşayabilirsin. Eşlerle ya da dostlarla. Açıkçası bir kırgınlık durumu hakim. Bir konudan ötürü kalbin oldukça, yüreğin kabarmış olarak görünüyor. Bakar mısın? Resmen bir kalp. Neyi kendine sorun ediyorsan ya da kimle ne problemin varsa açıkça konuşman gereken bir dönemdesin. Aynı zamanda şöyle fincanına baktığım zaman şurada seni halsiz ve omzuna dokunurken görüyorum. Belki canını sıkan herhangi bir sorundan ötürü bazı şeyleri göz ardı etmeye başladığın dönemlerden geçtin. Ama bu raddede sanki biraz sağlığını ihmal etmeye başlamış olabilirsin. Bu dönemde ufak bir rahatsızlık da atlatabilirsin. Tabii ki uzun süreli olmayacak. Sadece burada yapman gereken şey hemen kendinde en ufak bir rahatsızlık hissettiğin anda tedavi başlatman gerektiği konusu sevgili dostum. Diş ağrıları, eklem ağrıları, ayak bileği sorunları gibi problemlerle karşılaşabilirsin. Burada ertelemenin hiçbir faydası yok. Bir an önce sağlık konularına hemen adım atıyorsun. Fincanın en büyük mesajı. Şunu unutma ki sana sıkıntı veren, yüreğini kabartan olay her neyse senin sağlığından daha önemli olmamalı. Hani sorun her neyse sen iyi olabilmelisin ki mücadelene devam edebilesin. Sen zaten iyi değilsense kim ne yapıyor inan ki boş, yani ondan ötesi yok. Sen iyiysense onun sana verdiği huzursuzluk seni etkiler. Önce sağlık diyorum bu ay sizin için, başka da bir şey demiyorum. Hemen şöyle bir bakalım sevgili dostum, bakalım fincan bize başka neler söylemek istiyor. Şimdi buraya baktığım zaman sevgili dostlarım böyle parlaklık ve ışıltı dolu havai fişekler görünüyor. Peş peşe parlayan bu görkemli ışıklar çok güzel bir törene veya kutlamaya katılacağınızı ifade ediyor Nisan ayında. Burada gördüğüm bu görüntü aynı zamanda duygusal açıdan son derece memnun edici bir döneme gireceğinizi de müjdeliyor. Yani sıkıntın her neyse azalıyor diye de bilirim. İçin rahatlayacak, yani Nisan ayında o kalbin öyle kabarık kabarık durmayacak demek de mümkün.
Ve keza yine burada gidilen yollar var sevgili dostlarım. Bu yolların birinde sizi daha mutlu ve huzurlu hale getirecek, kendinize ait hissedebileceğiniz yeni bir çevreyle tanışabilirsiniz. Ve yine burada şöyle kanatlarını açmış bir melek sembolü gözüme çarpıyor. Bu da sizlere aslında şunu anlatmak istiyor. Maddi ve manevi problemleriniz çözüme kavuşurken ruhani şekilde de bir rahatlamayı üzerinize alacaksınız. Yani sıkıntılar, problemler bir bir hayatınızdan gidecek. O yüzden derdiniz, probleminiz her neyse kendi sağlığınıza odaklanın bu ay diyorum sizlere. Hemen böyle baktığım zaman sevgili dostlarım şurada bir anahtar figürü gözüme çarpıyor. Bu anahtar figürü hayatınızda yeni bir kapı açacağınızı işaret ediyor. Ayrıca fincanınızda bu şeklin çıkması yeniliklerin ve güzelliklerin de habercisidir inşallah. Şans bu ay sizden yana olacak. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz bazı şeyleri değiştirme yoluna gidebileceksiniz. En azından bunun için fırsatlar karşınıza çıkacak. Bu değişiklikler küçük çaplı gibi görünse de sizin için bir dönüm noktası olacak Nisan ayında. Adeta yeni bir başlangıç yapacaksınız diyebilirim. Öyle bir dönem yaşayacaksınız ki tüm güzellikler ardı ardına sıralanarak sizi şaşırtacak. En azından yarın ve sonrası gün için sizin için daha enerji dolu ve kısmetli olmaya başlayacak diyorum ve böyle de inanıyorum sevgili Aslan Burcu dostum. Evet. Şöyle bir kere daha bakmak istiyorum ve burada temiz bir kağıt gözüme çarpıyor. Bu para olabilir, elinize gelecek olan temiz beklediğiniz bir haberin kağıdı olabilir, beklediğiniz bir mail olabilir, bir sınav sonucu olabilir ama bir şekilde temiz, sizi sevindirecek bir kağıdınız sizlere geliyor inşallah bu ay diyorum. Hemen şöyle bir tabağa da bakalım. Evet, burada güzel irice bir balığınız var. Hanenin tam ortasında. Böyle sanki hane yakınlarında ya da hane içerisinde dargın iki kişi var. İnatlaşıyorlar gibi görünüyor. Her ne kadar böyle inatlaşıyorlar, bir türlü barışamıyorlar gibi görünse de Bir olay 3 vakte kadar, bakın hemen yanlarında da bir 3 rakamı var. Bu eşlerinizle alakalı da olabilir. Konunun içeriğini tam olarak bilmiyorum ama bu kişiyi birbirine düşüren kişilerin adında ya da soyadında E harfi olabilir. Bakın burada 3 ve E harfiniz var. Bu F de olabilir ama ben nedense E hissettim başta. Aktı gitti şuradan diyelim. Bu kişileri birbirine düşüren kişinin adı olabilir. Adındaki harf olabilir E ya da konunun harfi olabilir. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Ve burada çok kısmetli bir bebek görüntüsü gözüme çarpıyor. Yakın çevrenizden birinin bebek haberini alabilirsiniz. Özellikle uzun zamandır bebek isteyip de bebek sahibi olamıyorsanız bir bebek sahibi olabilirsiniz. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Evet, yalnız burada böyle esmer tenli, uzun ve düz saçlı bir kadın görüntüsü gözüme çarpıyor. Bu kadın her ne kadar dışa dönük olsa da kulağı hanenizin üzerinde olarak görünüyor. Yakın zamanda bu kadınla ilgili haneye bir haber gelecek. Tam olarak konuyu bilemiyorum ama sevemedim yani bu kadın esmer tenli, uzun saçlı ve düz uzun saçlı kadın. Her kimse böyle hafif toparlak da bir yüzü var açıkçası. Böyle dolgun dudaklı, keskin gözlü olarak tanımladım ben onu. Bu kadın biraz sıkıntılı olarak görünüyor. Kendinizi bol bol okutun, şifalandırın. Bakın bu kadın sanki böyle haneye bir şeyler sokmaya çalışıyor olarak görünüyor. Çok burayı açmayacağım ama hayır olsun diyorum. Bol bol kendinizi okuyun, şifalandırın. Fazlaca da hanenizle ilgili olayları dışarıya taşımayın. Sizin bugünkü gerginliğiniz yarın başkalarını sevindirebilir diyorum. Şurada bir kaplumbağanız çıkmış sevgili dostlarım. Bu kaplumbağa dışarıdan içeri geliyor. Yani kısa süreliğine, kısa bir zamanda daha doğrusu hanenize yatılı bir misafir yine geliyor ama bu kişi gelirken eli boş gelmiyor olarak görünüyor. Hayır olsun, hayırlar olsun. Evet, bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.